Özellikle toplumun bu konuda duyarlı olan her kesimini dinledi. Gazetecisi, akademisyenleri, e, sivil toplum örgütleri, veteriner hekimlerimiz, sanatçılarımız, e, mağdur aileler, çocuklarımız, belediye başkanlarımız, yaptıkları uygulamalar, mahalli idareler bu konuda e, her kesimin görüşleri, önerileri, şikayetleri ve beklentileri alındı. Bir rapor halinde getirildi ve hem bizlere sundu hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edildi. Sonuç itibariyle geldiğimiz bugünkü gün itibariyle de yasa teklifimiz olgunlaştı. Belli metinler ortaya çıktı. İnşallah on yedi maddelik bu yasa teklifimizle beraber öncelikle önümüzdeki hafta komisyonumuzda, Tarım Komisyonumuzda ve daha sonraki haftalarda da inşallah genel kurul çalışmalarıyla beraber bunu tamamlamış olacağız. Peki kanun teklifimiz neleri öngörüyor arkadaşlar? Hangi başlıklar öne çıkıyor? Biliyorsunuz taraf olduğumuz ve iki bin üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, kabul edilen e, ev hayvanları e, ve evcil hayvanların korunmasına dair uluslararası sözleşme var. Ve yine bu sözleşmenin devamında bizim iç hukukumuzda hem idari e, yargıya intikal etmiş hem de Danıştay'a intikal etmiş ve kesinleşmiş, hükme bağlanmış birçok hem olay var hem de karar var arkadaşlar. iki bin dört yılı Haziran ayında çıkarttığımız beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunumuz hali hazırda mevcut sokak hayvanlarını bulunduğu yerden bakım evlerine, barınaklara almayı, orada varsa ihtiyaç duyduğu e, bakımın ve tedavinin yapılması, e, kısırlaştırılması ve kulaklık veya çip takmak suretiyle de beraber aşılanarak yine öncelikle alındığı sokağa bırakılması gibi bir uygulama var. Tabii bu uygulamanın bugüne kadar iki bin dörtten iki bin yirmi dört yılına kadar yaklaşık yirmi yıllık tarihinde e, raporlara baktığımızda iki buçuk milyona yakın sokak köpeğinin, sahipsiz sokak köpeğinin e, kısırlaştırıldığı, aşılandığı, yaklaşık beş yüz elli bine yakın e, yine sahipsiz e, köpeğin sahiplendirildiği noktasında da bir raporumuz var. Ancak biz biliyoruz ki tüm bu çalışmalara rağmen mevcut şu andaki hali hazırda ülkemizin birçok bölgesinde, şehrinde, ilçesinde bu alınan tedbirlere, yapılan çalışmalara rağmen mahalli idarelerimizin e, geldiğimiz bu aşamada bunların yetersiz kaldığını görüyoruz. Peki, peki bu yetersizlik e, durumu nelere sebebiyet verdi? Birincisi, geçmiş yıllarda ülkemiz kuduz riskli temaslarla ilgili Sağlık kuruluşlarına, hastanelere başvurulan sayı olağanüstü artmış durumda. iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllar arasındaki bu sayı iki yüz altmış yedi bin civarındayken şimdi bu rakam dört yüz binlerin üzerinde çıkmış durumda. Hele belli şehirlerimizde ve belli ilçelerimizde maalesef üzüntü verici bir durum ki karantina uygulanan kuduzdan, kuduz riski temaslarının artması ve kuduz köpek nedeniyle de arkadaşlar bazı mahallelerimizde, bölgelerimizde karantina uygulaması yapılmak zorunda kalındı. Tabii bu toplum sağlığını doğrudan ilgilendiren bir durum. Yine aynı şekilde mevcut durum böyleyken İçişleri Bakanlığımızın yayınlamış olduğu raporlara göre de e, bu tür sahipsiz köpeklere sebebiyet verdiği e, birçok trafik kazasının meydana geldiği, yine şehir içlerinde veya mücavir alanlarda sürüler halinde dolaşan e, sahipsiz köpeklerden dolayı meydana gelen trafik kazalarında geçen yıl itibariyle vefat eden vatandaşımızın sayısının yaklaşık elli elli beş civarında olduğu, yine binlerce vatandaşımızın da bu trafik kazalarında yaralandığı ve maddi hasarın meydana geldiği ortaya çıktı. Tabii sonuç itibariyle bir de baktığımızda hayvandan hayvana, hayvandan insana e, geçen e, çok farklı parazitsel hastalıklar. Özellikle hayvan dışkılarından, köpek dışkılarından, bunların da şehir merkezlerinde, park, bahçe civarlarında, sokağın belli alanlarında özellikle çocuklarımızın, insanlarımızın yürüyüş yaptığı, spor yaptığı veya oyun oynadığı alanlarda çok sayıda sürüler halinde köpeklerin bulunması nedeniyle onların bıraktığı hayvan dışkılarından kaynaklı birçok hayvansal hastalığında toplumumuzu tehdit edecek hale geldiğini e, biliyoruz ve görüyoruz ki en önemlisi de e, tıpçılar da bilecek, bilecektir, bilecektir ki çisteratik hastalığının e, ciddi manada yaygınlaştığı, bu parazitsel hastalıklardan dolayı çocuklarımızın iç organlarında akciğer ve karaciğer ameliyatları yapılacak derecede önemli tahribatlara yol açtığını da biliyoruz. Sonuç itibariyle bizim mevcut hali hazır beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunumuzun hayvanları koruma e, çerçevesinden çıkartıp merkezinde insan, hayvanları koruma, çevreyi koruma, toplum sağlığını koruma başlığına getiriyoruz. Temel kanunumuzun amacı, tanımı, hedefi sadece hayvanları koruma değil, onun yanında merkezinde insanlarımızı koruma, insan hayatını koruma, toplum sağlığını koruma ve aynı zamanda da sokak güvenliğini, çevre güvenliğini sağlama şekliyle beraber bir tanımlamaya getiriyoruz. Bu tanımlamanın devamında da kanunumuzun belli maddelerinde bir uygulamayı değiştiriyoruz. O da şudur arkadaşlar. Çok güçlü bir şekilde Tarım Orman Bakanlığımızın, diğer bakanlıklarımızın güçlü tanıtım e, ve uygulama desteğinin yanında mevcut sahipsiz sokak köpeklerinin bulunduğu yerlerden alınması, barınaklarda nitelikli olarak yaşam alanları oluşturulması, nitelikli, kaliteli e, bir yaşam alanı oluşturulması, burada bulundurulması, sahiplendirilmenin güçlü bir şekilde teşviki, özellikle bu barınaklarda ameliyathane kurulması kısırlaştırma için, diğer cihazların, diğer alet, edevatların desteği, yine sahiplendirme noktasında bakanlığımızın çok güçlü destek vereceği bir programı hayata geçireceğiz. Ancak biliyoruz ki barınaklar bir yaşam kalitesi olarak yine hayvandan hayvana geçecek hastalıklar, yine hayvandan insana geçecek hastalıkların da mevcudiyetini biliyoruz. Yine özellik itibariyle kuduz riski taşıyan, saldırganlaşmış, herhangi bir şekilde rehabilite edilme imkanı olmayan ve özelliği itibariyle anatomik yapısı bozulmuş, gerekirse mevcut e, bulunduğu ırksal özelliği itibariyle sahiplendirme imkanı olmayan e, sahipsiz köpeklerin, diğer hayvanların da e, uluslararası literatürde, Dünya Sağlık Örgütü'nde ve uluslararası yargıya taşınmış birçok e, noktada hukuki ve e, sağlık kavramı yönüyle e, belirlenmiş bir kavramı kullanıyoruz. Ötenazi kavramını. Yani e, mevcut bu sahipsiz köpeklerin ötenazi yoluyla da mevcut bakım evlerinin yaşam kalitesinin, barınma imkanlarının niteliğinin artırılması, orada da sağlıklı hayvanlarımızın daha iyi imkanlarda bakılması için bu hayvanların ötenazi yoluyla da e, hayatlarına son verme noktasında bir imkan tanıyoruz. Birçok başarılı örnek olduğunu biliyoruz mahalli idarelerimizin. Buradaki yetki iki bin dört yılında Haziran ayında yürürlüğe giren kanunumuz tüm bu süreçlerde, dünya örnekleri de öyledir arkadaşlar. Avrupa'ya baktığımızda, A B D'ye, Japonya'ya, Uzak Doğu'ya baktığımızda sokaklardaki bu tür hayvanlarla ilgili tüm görev, yetki, sorumluluk mahalli idarelerindir. Belediyelerindir, özel idarelerindir. Dolayısıyla bunda da çok iyi örnekler sergileyen bu kanunlarda bölgesinde hem hayvanlara bakım, tedavisi, onların beslenmesi, barınması noktasında çok iyi örnekleri olan belediyelerimiz olduğu gibi maalesef kanunun açık emrine rağmen beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun açık emrine rağmen büyük şehirlerde kesinleşmiş bütçe e, büyüklüğünün binde üçü nüfusu yirmi beş binin üzerindeki ilçelerimizde ve illerimizde de bunların binde beşini mutlaka ayırması bu barınakların ve hayvanlara bakımı noktasında e, bu bütçenin kullanılması gerekirken maalesef kullanmayan, harcamayan, bu hususta yeterli çalışma yapmayan mahalli idarelerimiz de var. Bunlara yönelik de bu kanunun açık emrine rağmen bu uygulamayı yapmayanlara da altı aydan iki yıla kadar yaptırımı öngören hapis cezası öngörüyoruz. Kanun size bunu emrediyor. Kanun bu açık emrine rağmen maalesef ihmal eden, gereğini yapmayan ve bundan dolayı da bu sorunun büyümesine, e, sahipsiz köpek popülasyonunun artmasına sebebiyet veren belediye başkanları, meclis üyeleri ve idari görevler hakkında da altı aydan iki yıla kadar hapis cezası ile ilgili bir yaptırımı öngörüyoruz. Diğer bir yandan arkadaşlar maalesef biliyoruz ki bir hevesle e, sahiplendiği köpeği doğrudan e, belli bir şeyden sonra sokağa bırakan, sahipsiz, sahipsiz hale getiren insanlarımız da var. Bunu da yaptırıma tabi kılıyoruz. Yani kendiliğinden bu şekilde sahipsiz bir hale getirdiği, sahiplendiği köpeği bırakanlara da mevcut hayvan başına altmış bin T L idari, idari para cezası öngörüyoruz. Değişik yerlerden şikayetler de var. Bu konularda ciddi ihmaller de var. Bir ilçede ilgili belediye görevlisi veya farklı insanlar toplayıp ya o ilin, ilçenin mücavir alanına atıyorlar veya diğer ilçenin sınırlarına atarak bu işten kurtulmaya çalışıyorlar. Böyle de çok garip, maalesef üzüntü verici olaylara da karşılıyoruz. Bunu da biz yaptırıma bağlı kılıyoruz. Bunlarda da hayvan başına kim işliyorsa bu konuda idari para cezası elli bin T L idari para cezasında bu yaptırıma koyuyoruz. Yani sizin göreviniz bulunduğunuz yerde ilgili barınaklara bu hayvanlarımızı almak, varsa ihtiyaç duyduğu tedaviyi yapmak ve orada nitelikli, kaliteli yaşamı sürdürebileceği barınakları da oluşturmak. Yoksa toplayıp bir başka ilçenin sınırlarının içine atarak bundan kurtulmak gibi maalesef kötü örnekleri de engellemek istiyoruz. Buna göre de idari para cezası olarak elli bin T L'yi de burada e, yaptırım olarak kanun teklifimizde e, yer veriyoruz. Diğer bir husus da arkadaşlar, bakanlığımızın, Tarım Orman Bakanlığımızın barınaklardaki kısırlaştırma, sahiplendirme, oradaki ameliyathanelerin nitelikli hale getirilmesi, yine barınakların nitelikli, kaliteli hale getirilmesi noktasında da güçlü desteğini de bu konularda kanun metnimize başlıklar halinde yaptık. Sahiplenmeyi destekleyecek dedik, kısırlaştırma dedik, barınak imkanları dedik, orada ihtiyaç duyulacak malzemeler dedik. Bu konuda da bir düzenleme hayata geçiriyoruz. İnşallah kanunumuzdan sonra da bakanlığımız çıkartacağı ikincil düzenlemelerle, yönetmeliklerle de bunun uygulamasını, bunun nitelikli hale getirilmesi noktasında bir çabayı da ortaya koyacaktır. Diyorum, kanun teklifimiz on yedi maddeden oluştu dedim. on yedi madde e, yürütme ve yürürlükle beraber. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, imza koyan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, kanunumuz hayırlı uğurlu olsun.
Efendim sorun Evet.
Soru cevap.
Efendim e, bu ötenaziye kim karar verecek, bir kuruldan söz ediliyor. Öyle bir şey var mı? Bir de e, geçiş süreci için bir e, süre öngördünüz mü?
Evet arkadaşlar, malumunuz kanunumuz iki bin yirmi bir yılında çıkmıştı. iki bin yirmi dört yılı sonu ve iki bin yirmi iki yılı itibariyle bu geçiş dönemi hazırlıklar için belediyelere bu süre verilmişti. Bunları da uzatıyoruz. Onların süresi bittiği için iki bin yirmi sekiz yılına kadar bu geçiş dönemi. Ancak bu geçiş dönemi hazırlıklar yapılacak ama bütçe e, imkanları kanunun aradığı binde üçlük ve binde beşlik kısmı hemen kullanacaksınız. Kullanmanız gerekiyor zaten. Dolayısıyla yaptırıma tabi bugüne kadar kullan.